Korkuteli'nde Hint keneviri bitkisi yetiştirildiği ihbarı üzerine yapılan jandarma tarafından yapılan baskında etrafı duvarla örülmüş ve üzeri naylonla kapatılmış bahçede 175 kök dişi Hint keneviri ele geçirildi. Edinilen bilgiye göre, Korkuteli İlçe Jandarma Komutanlığı ve 17. JASAT Timi, Korkuteli ilçesine bağlı Datköy mahallesindeki ev ve bahçesinde yasa dışı Hint kenevir bitkisi yetiştirildiği duyumun alınması üzerine adrese baskın düzenledi.
Ver yorulmuşsun hocam.
Yorgunum sen. Ben terledim zaten. Sen de izin ver.
Jandarma etrafı duvarla örülmüş ve içerisi görünmeyecek şekilde üzeri naylonla kapatılmış alanda 175 kök dişi Hint keneviri ele geçirdi. Kenevirler tek tek sökülüp el konulurken şüpheli FÇ'nin uyuşturucu madde kullanıcısı olduğunu beyan etmesi üzerine şüpheliden mahkeme kararıyla kan ve kıl örneği aldırılıp Korkuteli Cumhuriyet Başsavcılığına sevk edildi.
Çekti.
Orada bir metre vardı o ya.
1,5 metre herhalde.
Bir metreden fazla da o hatta yani.
Fotoğraf çektim de.
Şurada var işte.
Şöyle uzat da.